Kilometrelerce yürümek geliyor içimden. Nereye olduğu umurumda değil. Uzağın da uzağında olmak iyi gelecek sanki. Ardıma bile bakmadan çıktığım bu yolculukta bir yaprak misali oradan oraya savrulmanın adını koyma vakti. Takvim değişir, saat değişir, yollar değişir de bir ben bu değişime ağır gelirim. Şayet değişirsem bütün geçmişim silinecekmiş gibi gelir. Razıyım aynı yolları tekrardan yürümeye. Ya bir gün unutursam hatırladıklarımı? Kim hatırlatır unutulduğum o eşsiz yaşanmışlıklarımı? Unuttuğum her şey unutulduğum kadardı aslında. İnsanların zihninde var olabildiğim kadar yaşıyordum. Yarı ölü, yarı diri. Ansızın üşüyen ellerime cep ararken terimi üstüme silmeye başladım. Kendimi kaybettiğim o günden beri bulmaya hiç çalışmadım. Ben yokluğuma o kadar çok alıştım ki varlığıma hiç mi hiç alışamadım.